Arya ne yapıyorsun anneciğim? Hadi saçını tara Arya. Saçını tara. Saçını tara. Tara saçını anneciğim. Tara anne saçını. Aferin. Aferin kızıma. Hadi bir daha tara. O, şu önler olmamış. Orayı bir daha tara. <coughs> Hadi. Aferin. Aferin. Sen ne kadar akıllısın anneciğim. Gel gel. Adın ne senin? Adın ne senin? Arya. Adın ne senin? Arya. Senin adın ne? Baba değil. Senin adın ne? Baba değil. Arya. Arya. Adın ne senin? Adın ne senin? Adın ne senin? Arya. Hadi bir söyle. Arya. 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 Adın ne senin diyorum. Adın ne diyorum sana? <laughs> Arya. Ya yerim ben seni. Arya. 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 Anne. Anne. Arya. Ne oldu? Heyecana bak. Arya.